Merhaba arkadaşlar. Muhammet Matpay ben. Bugün bu videomda sizlere yapay zeka üzerinden sesleniyorum. İşletme satışlarında fayda maliyet analizi ile beraber Endüstri 4.0 dediğimiz kavram ve iyi bir yazılım programıyla tam otomasyonla senkronize olarak elde edilmiş yeni ürünlerle son kullanıcıya ve müşterilerimize fark yaratacak şekilde sunulmalı. Bahsi geçen Endüstri 4.0'ın ilk yatırım maliyetleri yüksek gibi gözükse bile yıllar içinde yapılan bu yatırımın kendini tolere edeceği net olarak ortadadır. Üretim devi Çin'den örnek verecek olursak, rekabetçi üretim maliyetlerinin altında yatan neden ucuz insan işgücü değildir. Tam otomasyon ve bizde son dönemlerde popüler olan Endüstri 4.0, bundan 10 yıl önce geçmiş olmalarıdır. Tam otomasyon sistemine entegre edilmiş doğru bir yazılımla bu yazılım programları üretimde kullanılan CAM veya CAD ve özellikle CAD tarafında SolidWorks gibi geniş içeriği bulunan otomasyon sistemine doğru komut vermeyi sağlar. Bu da bize üretici olarak tasarladığımız ürünleri hatasız üretmemizi, üretim hızımızın artmasını, operatöre bağlılığın azalmasını, kısacası sıfır hata payı ile işletme maliyetlerimizin azalmasını sağlar. Benden söylemesi bol satışlar.